Merhaba arkadaşlar, mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle şıkır şıkır renkli renkli gökkuşağını andıran istiridye mantılar hazırladım. Bu renkleri nasıl elde ettim, nelerden elde ettim ileriki aşamalarda sizlere onu anlatmadan önce mantılarımızı doldurduk. Güzelce haşladım, tuzlu suda haşladım, pişirdim ve şimdi servise hazır hale geldi. Üzerlerine hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurtlarımı bolca ekiyorum. İsterseniz böyle yiyebilirsiniz, isterseniz sade tereyağlı yiyebilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Ben diyeyim İskender kebabı, siz deyin İskender kebabı. İçi böyle bol etli, bol etli mantı severler için ideal bir mantı. Kesinlikle tavsiye ettiğim yine lezzetlerden bir tanesi. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum kırmızı biberle tereyağını güzelce kavurdum. Onları da yoğurdun üzerine bolca veriyorum ve servise geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi harika. Kesinlikle tavsiye ettiğim mantımı şimdi yapım aşamasına geçerek nasıl yaptığımı sizlere anlatayım. Elimde sekiz yüz gram etim var. Etimin bir dört yüz gramı yağsız, hafif yağsız böyle. Diğeri de orta yağlı. Çünkü sırf yağsız olan man etlerde mantı lezzetli olmuyor. Ben yarısını biraz yağlı aldım. Yarısı da az yağlı. Yani az yağlı dediğim az. Şimdi elimde gördüğünüz gibi rendelenmiş üç baş soğanım var. Bu üç baş soğanımı güzelce rendeledim. E, sularını sıktım. Şimdi onları da mantıma ilave edeceğim. Mantının soğanı ne kadar çok olursa o kadar lezzetli olur. Soğan sevmeyen sade de yapabilir. Şimdi baharatlarım, tuzum var, karabiberim var, kırmızı biberim var, bol reyhanım var. Gördüğünüz gibi reyhanım bol, biberim bol. Bunlar bol, ne kadar bol korsanız o kadar lezzetli olur. Biz reyhanı, reyhan olmazsa bizde mantı olmaz. Reyhana mis gibi koku verir, lezzetini daha artıran bir baharattır. Şimdi bunlarımı da etimin üzerine döküp güzelce yoğuracağım. Etimi güzelce yoğurduktan sonra buzdolabına biraz koyup dinlendireceğim.
Evet, yoğurma aşamasını tamamladık. Güzelce birbirine baharatlar yedi. Şimdi önümde üç tane kasem var. Böyle iri kaselerin içerisine ben üçer çay tabağı un koydum. Yani böyle içi dolu dolu çay tabağıyla un koydum. Ve önümde de şu anda gördüğünüz e, haşlamış ve rondodan geçirmiş olduğum havuçlarım var. E, ıspanağım var. Ispanağımı da güzelce haşladım. Onu da rondodan geçirdim. Ve bir su bardağı da pancarım var. Pancarları da haşladıktan sonra ben sularını atmıyorum. Sıcak sıcak kavanozların içerisine koyup buzluğa koyuyorum. Yani soğuduktan sonra koyuyorum. Çünkü bu şoklama oluyor. Bir sene dahi bu buzdolabınızda dursa bu suda hiçbir bozulma olmuyor. Şimdi gördüğünüz gibi e, mantı kaselerimin içerisine birer tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Önümde üç tane de yumurtam var. Şimdi bu yumurtaları da birer tane olmak üzere kaselerimin içerisine kıracağım. Evet, şunları da elimin altından kaldırıp hamurlarımı yoğurma işlemine geçiyorum. İlk önce pancar suyunu elime alıyorum. Bu hamurlarımız bizim e, cıvık bir hamur olmayacak, e, sert bir hamur olacak. Hamurumuz ne kadar sert olursa mantımız da o kadar lezzetli olur. Şimdi ben e, yavaş yavaş suyumu ekleyerek, pancar suyumu ekleyerek hamurumu kıvamında yoğrulması için suyu azar azar ekliyorum. Dediğim gibi sert bir hamur elde edeceğiz. Evet, ilk pancarlı hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi bayağı bir sert hamur oldu. Şimdi bunun bezeleyip güzelce onu da kasenin içerisine koyup diğer hamurumuza geçeceğiz. Pardon. <clears throat> Havuçlarımı haşladım demiştim. Robottan çektim. Şimdi bunu da böyle turuncu bir hamur elde edeceğiz.
Evet, bu hamurumuz da oldu. Biraz rondom iyi çekmemiş ki havuçlar tane tane kaldılar. Olsun, fay, önemli değil. Tane tane görüküyor. Bu aşamada ellerimi tek tek hepsini yoğurduktan sonra tek tek yıkıyorum. Çünkü onun rengi diğerine geçmemesi için ellerimizi mecbur yıkamak zorundayız. Şimdi ıspanağımı da boşalttım. Şimdi hamurlarım kurumaması için onların yüzünü streçle kaplayacağım. Hamurların kurumaması lazım. Hem bu aşamada da hamurlarımız kendini dinlemiş olacaklar. Evet, streçimizi de güzelce kapattık. Şimdi ıspanaklı hamurumuzu yoğurmaya geçiyoruz. Evet, beyaz olan hamurumu da yoğurdum. Bu Kayseri mantımızı da daha sonra yapacağım. Gördüğünüz gibi şıkır şıkır rengarenk hamurlarımız oldu. Şimdi ben ilk önce e, havuçlu hamurumu açtım. Tam bir e, mantı hamuru inceliğinde olacak. Çok fazla kalın değil. İçlerine bolca eti doldurup böyle ay şeklinde kapatıyoruz. Aynı patatesli mantı gibi ve tersine arka tarafına çevirip kapatıyoruz. Evet, şimdi arka tarafına böyle çevirince hem gül şekli istiridye şeklini alıyor. Bildiğiniz gül gibi oluyor. Böyle renkli renkli dolduruyoruz hamurlarımızı. Şimdi kaynama aşamasına geçtik. Ispanaklı mantılarım bir tarafta, pancarlı mantım diğer tarafta kaynarken ben servise geçtim. Gördüğünüz gibi ilk başta da anlattığım gibi tereyağlı ve sarımsaklı yoğurtlarımızı verip servise yemeğe geçiyoruz. Denemek isteyene şimdiden afiyetler olsun. Hoşça kalın.